Merhaba sevgili dostlar, Ganyalizm kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun sayılabilecek bir aradan sonra tekrar altılı ganyan tahminleriyle birlikte ekibimizle yeni bir site kurduk, ganyalizm nokta com diye. O sitede yorumlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Bugün de Bursa altılısını, tahminlerimi altılı çatısı olacak şekilde sizlerle paylaşacağım. Geniş altılı şablonumu ganyalizm nokta com sitesinden görebilirsiniz. Google'a Ganyalizm yazarsanız ekranda göründüğü gibi sitemize girip orada inceleme yapabilirsiniz. Bu videoyu hazırlarken İzmir'de üç tane sağ sinyalli safkan verdik. Bir tanesi mister Tekin ikinci oldu. Bir tanesi e, Ayvalık Ateşi yarışı kazanma başarısı gösterdi. Üçüncü ismimizi de siteden görebilirsiniz. Aynı zamanda Adana sağ sinyali safkanlarımız da yayında oldu. Gece koşacak olan yabancı Amerika yarışlarında yabancı yarış uzmanımız Tugay yarışı yorumladı. Güzel bir şablon çıkardı. Onu da sitemizden aynı şekilde görebilirsiniz sevgili dostlar. Bursa altılı ganyan tahminlerimize geçtiğimizde birinci koşuda arkadaşlar size önereceğim isim, ilgililerin değişimi sonrası sınıf atlayan ve özellikle İzmir'deki koşusunda takibime girerken son Bursa yarışını kesinlikle ölçü olarak almadığım Ulu Derya isimli safkan bugün dişine göre rakipler arasında ekonomik kuponlara tek olarak yazılabilir. Burada ilk yarışındaki beşinciliği sonrası çim pistte varlık gösterememiş olsa da ağır ekibimizden takibi al, ilerleyen günlerde çok can yakacak bilgisini paylaştığı Miss Duru geniş kuponlara ilk şans verilmesi gereken isimdir sevgili arkadaşlar. İlk kez kum piste çıkacak olan ve iyi işleriyle bu yarışa getirilen Seda Nurum şans verdiğim bir diğer isim olacaktır. İlk iki kez kaba kuma adım atacak olan ve etkili koşu beklediğim Gölge Kız ve Babayani sürpriz arayan yarışsever dostlarıma önereceğim safkanlar olacaktır. Sıralamamı vermek gerekirse bir tire koyalım, altı, sekiz, dört ve üç şeklinde olacak birinci koşudaki yorumlarımız. İkinci koşuya bir bankotek ile gireceğiz. Riskli bir bankotek. Ayağına seri safkan olan ve İzmir'deki son yarışında başarılı bir ikincilik elde ederken nefesini arttırdığını gördüğüm isim Uzun Mehmet. Bugün yarışın başlarında aldığı birinciliği beyaz bayrak ayna yaparak kazanmasını beklediğim isimdir arkadaşlar. İkinci koşuda üç numaralı Uzun Mehmet isimli safkanı sizlere tek olarak önereceğim Bursa ikinci koşuda.
Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde kendisine sürekli tabela içerisinde bulsa da kazanma başarısı gösteremeyen isim olan Tiranlı ağır ekibimizden sinyalli olup kazanması beklenen isimdir. Bu safkana bir çarpı atmanızı önereceğim. Pist ve mesafedeki son yarışını kazanırken çok beğendiğim isim olan Beyhan Efe takip listemize alınması gereken isim olup yine bu koşuda kuponlarımıza yazan, yazılması gereken isimdir sevgili dostlar. Ekürü destekli olup ağır kilosuna rağmen başarılı koşmasını beklediğim Balmeyda, Balmelda ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm isimdir sevgili dostlar. Sıralamam dört numaralı Tiranlı, yedi numaralı Beyhan Efe, bir numaralı Balmelda şeklinde altılı çatımıza ekleyelim sevgili arkadaşlar. Yine geniş kuponlarımı dediğim gibi ganyalizm nokta com sitesinden ücretsiz bir şekilde görebilirsiniz. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın aynı zamanda iki ilk ayağı olacak sevgili arkadaşlar. Burada sizlere önereceğim isim son Kocaeli pistindeki koşusunu kesinlikle ölçü olarak kabul etmediğim ve bugün çok değerli arkadaşım Fevzi'den aldığım bilgiyle bu yarışa özenle hazırlandığını duyduğum iki numaralı Armağan Hanım altılı ganyan kupon, kuponumuza eklememiz gereken isimdir. Altılı ganyan çatımıza iki numaralı Armağan Hanım isimli tayı mutlaka eklemenizi önereceğim. Kötü koşması durumunda da takip listenizde bir yerlerde olsun kırmızı kalemle çizin bu tayı sevgili arkadaşlar. Geldik günün, günün beşinci koşusuna arkadaşlar. Burada ilk iki yarışında beklentileri karşılamayan bir koşu yaparak ilk kez koşacağı kum pistine getirilen, pardon ilk iki yarışını karşılayan, beklentileri karşılayan bir koşu yapan ve ilk kez kaba kum pistine getirilen, ilgililerin çok güvendiğini duyduğum Northern Lakers isimli safkan ilk olarak önereceğim isim olacak. İlk şans verdiğim isimdir sevgili arkadaşlar. İki yarış, iki aylık ara sonrası üç yarış koşu e, gören ve özellikle son yarışında e, dinlenmesinin meyvesini topladığını gördüğüm Bolt Line Gör etkili koşmasını beklediğim bir diğer isimdir sevgili arkadaşlar. üç ay önce çıktığı ilk sınavından ikincilik, ikinciye dört boy, üçüncüye on boy gibi fark atarak gösterişli bir yarış kazanan Viking Gör isimli safkansla dinlenmiş durumu ve dinçliğiyle yarışa ağırlığını koymasını beklediğim isimdir. Altılı çatımıza altı numaralı Northern Lakers, üç numaralı Bold Line Girl ve sekiz numaralı Vikings Girl isimli safkanları kesinlikle ekleyelim sevgili dostlarım.
Günün altıncı koşusuna geldiğimizde Ağırlar bölgesi dostlarımdan saha sinyalli olup ve Seyisi Ali'nin de çok güvendiğini duyduğum bir numaralı Forever Justin isimli safkan ekonomik kuponlara tek olarak yazılabilir. Aynı zamanda altılı çatımıza da yazmamız gereken bir isim olacak sevgili dostlar. yedinci, sekizinci ve dokuzuncu koşular sitemizde yayında olacaktır. Şu an o koşulara çalışmam ve duyumum yoktur arkadaşlar. Sitemize girerek, ücretsiz bir şekilde girerek e, yayınlarımızı görebilirsiniz, yorumlarımızı okuyabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar kısmında ve açıklama kısmında linke tıklayarak da sitemize giriş yapabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Merhaba sevgili dostlar.